Efendim merhabalar, bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündemini sizler için değerlendireceğiz. Tabii ki her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer bizlerle birlikte. Hepiniz hoş geldiniz. Gökalp Bey, çok teşekkür ediyorum abi, sen nasılsın?
Sen de hoş geldin abi, nasılsın? İyidir. Marketle birlikte, piyasayla birlikte bir haftayı daha geride bıraktık. Kah güldük, kah eğlendik. Böyle yukarı aşağı gittik geldik.
Çok dalgalandı değil mi?
Dalgalandı da duruldu abi.
Da duruldu.
<laughs> Şu an duruldu. VIX Volatility İndeksi geçtiğimiz hafta 40'ı gördü. Şimdi tekrar 15'lerin etrafında şey.
40 mı?
Evet. 12'leri 13'leri konuşuyorduk ya, 40'a vurdu.
Evet.
Şu anda 14-15'te falan trade ediyor. Şimdi geçtiğimiz hafta Amerika resesyona giriyor mu, girmiyor mu? Biz de burada Goldman'ın, GP'nin işte şu resesyon ihtimallerini %25, %35, %50'ye falan çıkarttıklarını falan konuşuyorduk. Burada da şeyden biraz konuşup hafif de dalga geçmiştik. Yani bu uzun süre faizlerin yüksek kalacağı retoriğinden vazgeçiyor piyasa. Piyasa böyle her minnacık bir tane haberi bile fiyatlıyor. Her bir kilometre taşını fiyatlıyor. Bu geçtiğimiz hafta da kötü gelen bu istihdam verileri vesaire vardı. Bunun sonrasında da insanlar şey demişlerdi. Enflasyondan çok istihdam piyasasına artık bakıyoruz gibi şeyler söylemişlerdi. Geldiğimiz noktada bu hafta enflasyon geldi. ISM verileri geldi. Perakende satışlar geldi falan. Böyle haftanın genelinde bakıldığında resesyon hikayesi biraz daha tersine döndü. Tam tersine döndü demeyelim de yani çok güçlü bir kelime bu çünkü tersine döndü demek. Biraz daha ılımlı hale gitti. Bu arada ne olmuştu piyasada? Hem bu resesyon hatırlayalım. Hem Biden-Trump hikayesinde Biden'ın değişecek değişmeyecek olmasındaki risk, Rusya bunlarla birlikte ve hisse senetlerindeki köpüğün alınmasıyla birlikte, kar satışlarıyla birlikte çatır çutur satmışlardı.
Hı hı.
Nvidia'yı sattılar, Nasdaq sattılar falan filan. Orada o sell-off'la, o satışla birlikte de üstüne bir de bu resesyon hikayesi eklendi. Öyle olunca da geldiğimiz yer Dow trimledi karlarını. S&P 500 Nasdaq aynıları oldu. Fed faiz indirimlerini de 4'e kadar falan fiyatladılar. Şimdi ben yayına hazırlanmadan Ali Hoca'nın yayını da yapıyoruz Perşembe biliyorsun.
Hı hı.
Ona hazırlanıyorken 4.1 görüyorum yıl içerisinde. Şimdi bakıyorum tekrar 3.8'e düşmüş. Çok hızlı fiyatlıyor yani her şeyi. Bunun bir çıktısı olacak Eylül toplantısında, onu konuşuruz.
Hı hı.
Ama geldiğimiz nokta itibariyle hikaye bu. Şimdi bu hafta enflasyon geldi ve üfe geldi. TÜFE ve üfe geldi. Bunlar önemli. Çekirdek enflasyon Core CPI dediğimiz şey 50 aydır artıyor abi. 50 aydır sıralı bir şekilde konsekütif artıyor fiyatlar Amerika'da. Evet, artış hızı yavaşladı doğru ama artıyor finalde. Başka ne geldi bu abilerden? Üfe geldi söylediğim gibi. Üfe de beklentilerden daha iyi. 0.2 bekleniyordu çekirdek. 0 geldi aylık bazda falan. Bu arada da şeyler, kampanya devam ediyor. Kamala Harris ve Trump kampanyaları devam ediyor. Her ikisi de birbirlerine atıyorlar, tutuyorlar. Polların da bir tık Kamala tarafına kaydığını görüyorum. Yani Biden ben yokum dedi. Bitki pozisyonundan <laughs> Seraya geçti.
Seraya geçti.
Kenara aldılar abi, sen artık yeter falan dediler. Biden'ı o koltuktan aldıktan ve Kamala'yı koyduktan sonra bir de görüyorsundur şimdi. Acayip böyle bir şey var. Yani Elon Musk hariç her yerde Trump'ın önünü kesmece, Kamala'yı evet, Ön plana çıkarmaca falan.
Ön plana çıkarmaca.
Biz de bunları yaşadık geçmişte. Ama şu anda pollarda bakıyorum, Kamala Harris yukarıda. Ekonomi anlatıyorduk. Neden Kamala'ya döndük? Çünkü bu hafta Nashville'de mi öyle bir yerde bu abi konuştu Trump ve çok keyifli yani. Bir kere bu %10, %20 tarifleri, gümrük tariflerini artacağını söyledi. Diğer taraftan dedi ki bakın dedi, benim dönemimde 76.600 dolardı dedi ortalama bir household income, hane halkı geliri yıllık bazda. Medyanı buydu dedi. Geçen yılda dedi, yani Biden döneminde 74.580 dolardı. Yani 2000 dolar dedi fakirleştiniz. Benim dönemimden itibaren, bıraktığım dönemden bugüne kadar dedi, bacon yani domuz pastırması 4-5 kat arttı ve ben artık evime bacon götüremiyorum dedi.
Garip. Trump götüremiyor evi.
Trump götüremiyorum dedi. Geleceğim nokta şu. Başka bir bilgiyle bunu bağlayacağım. Artan enflasyon orada %18-20 falan. Şimdi Trump döneminde 2017'de geldi bu abi. 2021'de de gitti. 2020'nin sonunda da gitti. Trump döneminde fiyatlar genel seviyesi %8 artmış. Biden döneminde ise bu %18 artmış. Şimdi Trump hep oradan vuruyor. Yani siz daha fakirleştiniz. Daha fakirleştiniz değil mi? Evet diyor onlar. Bacon atıyor onlar. Yani oradan vuruyor. Enflasyon ve resesyon hikayesine ve ekonomiden vuruyor yani daha fazla. Biden dönemindeki %18'lik fiyat artışı ve Trump dönemindeki %8'lik fiyat artışını söylemek istedim. Kampanyanın da biraz Kamala Harris lehine döndüğünü görüyorum ben. Pollların, anketini, ama orada tabii çok girift o iş biliyorsun yani. Eyaletten eyalete, bazı kritik eyaletlerdeki toplam sonucu değiştiriyor falan. Orada garip garip şeyler var biliyorsun. Bizdeki gibi pek değil. İki paragraf, üç paragraf yukarı çıkalım. <laughs> CPI'yi konuşuyorduk. Enflasyonu konuşuyorduk yani. Buradaki enflasyon, gelen enflasyon Fed'i ve piyasayı mutlu eder tarzda. İnsanlar da bu sefer şunu konuşmaya başladılar. 25 mi indirecek, 50 mi indireceği konuşmaya başladılar. Hani indirecek kesin de 25 mi 50 mi indireceği konuşmaya başladılar. Üfe ve tüfeden sonra. Ama hafta sonuna doğru gelirken bu fiyatların bir tık böyle değiştiğini görüyorum ben. Şu an 4 tane faiz indirimi 3.8 falan fiyatlanıyor. Benim beklentim Eylül'de bir tane, Kasım'da bir tane ve şeyde Aralık'ta bir tane 25 25 25 yapmasını bekliyorum ki bu bile bence biraz bold bir söylem. Güçlü bir söylem bence yani. Hani 100 baz puan fiyatlıyor insanlar genelde. Ben pek orada tutmuyorum. Orada görmüyorum yani. Ama bunun da piyasa lehine olacağını, genel olarak yıl sonuna doğru piyasa lehine olacağını düşünüyorum. Ama Eylül için başka bir şey söyleyeceğim. Bu önemli. O da şu. Dedik ki, bunu Ali Hoca ile de konuşmuştuk. Burada söylemeyi görebiliyorum yani. Biz dedik ki bak CPI geliyor fiyatlıyor. JOLTS geliyor fiyatlıyor. ADP geliyor fiyatlıyor piyasa. Yani böyle artık sineğin yağını çıkartıyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Eylül ayındaki toplantı geldiğinde aha da 18 miydi bu kaç? Aynen 18 Eylül. 25 baz puan indirmesini bekliyoruz ya. Hani 50 biraz daha şey ya, daha güçlü falan, bold falan, daha hani pek beklemiyoruz yani. Powell'ın genel konuşmasına bakıyorum ben. Bugüne kadar ki adamın söylemi ve duruşu, retoriği hep piyasa beklentisi içerisinde. Böyle hiç böyle aykırı bir şey yapmıyor. Piyasayı da oraya doğru da şey yapıyorlar, yönlendiriyor, iyi iyi yönetiyorlar yani o işi. 25 baz puan bu adamlar indirim yaptığında biraz canımız yanabilir. Fiyatlayacak bir şey kalmıyor artık yani.
Doğru.
Anlatabildim mi? Her şeyi fiyatladı çünkü her noktayı fiyatlamış oluyor. O hikaye kalkmış oluyor oradan artık yani. Bir de o zamana kadar işte bugün ayın kaçı? 16'sındayız bugün. O zamana kadar bir tane daha işsizlik gelecek. ADP gelecek, TÜFE gelecek, perakende daha bir sürü JOLTS falan var. Daha bir sürü daha veri gelecek yani. Bu evet enflasyon trendi bak bayağı düşüyor CPI.
Hı hı.
Ben kesin söyleyeyim şimdi. Üfe bir sonraki ay eksi çıkabilir. CPI'de diyoruz 50 ay, bak 50 sıralı ayda aylık bazda arttı bu diyoruz. Bir sonraki ay sıfır ya da negatife çıkması demek bunun. Wow! Bir daha 50 puan fiyatlamaya başlayacak piyasa. Bir kere daha roller coaster hikayesi, anlatabildim mi? Ya dolayısıyla orada çok yatırımcının dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum ve uyarıyorum da.
Bu satış baskısı da bundan mı kaynaklanıyor?
İster istemez bu faizlerin düşmesi, yani 10 yıllıkların geldiği yer bak 3.80, 2 yıllıkların geldiği yer 4. Taper tantrum hikayesinin zamanında şeyi konuşuyorduk, 3'leri falan konuşuyorduk.
Doğru.
3.8 10 yıllık için nerelerden 4, 4.64, 5'lerden falan geldik hatta yani hatırlarsam belki. Buradaki hikaye biraz yani tahvil tarafındaki alım hem S&P hem Nasdaq tarafındaki kar satışı artı makro verilerin çok da oynak gelmesi.
Hı hı.
Buradaki belirsizlik, resesyona dair olan geçtiğimiz haftaki o kakafoni ve söylemler sattırdı piyasayı. Böyle olunca da biz bu arada yayına girmeden hemen önce altın 2500 dolara vurdular. 2500'ü gördü ve geri geldi. Psikolojik bir seviyedir yani. Psikolojik seviyeleri böyle test eder piyasa. Test ettiğinde de geri döner yani. Orada insanlar bunu işte
Geçen hafta söylemiştin değil mi sen 2500'ü görebiliriz diye?
olabilir. Geçtiğimiz 1,5-2 haftalık belirsiz görünüm piyasayı sattırmıştı. Resesyon söylemleri, çığlıkları falan filan piyasayı sattırmış. Bir de bence bu şeyi daha fazla biz yaşayacağız. Henüz yaşamıyoruz çok. Kamala kabul etmiş bir kere daha debate hikayesini televizyon önünde. Görüyorsun ki Kamala Harris önde. Çok da fark yok arasında aslında yani. Ama Trump öndeydi. Bu didişme iyi de bir tür fiyatlayacak piyasa seçime doğru. Daha şu an çok erken ya. Bu didişmeyi de fiyatlayacak piyasa.
Doğru.
Daha fazla şey konuşmaya başlayacak çünkü insanlar.
Peki hangi aday iyi, hangi aday kötü fiyatlanıyor? Trump iyi, Kamala kötü mü?
Gene şöyle genel olarak Trump iyi fiyatlanıyor çünkü Trump'ın ne yapacağı biliniyor. Piyasa bilinmeyeni sevmiyor yani. Hani Trump'ın yapacakları az çok geçmişte bir tur yönettiği için artı demokratlar tarafında da global stratejik anlamda bir tık daha belirsiz olduğu için Trump'a göre ne yapacakları, dünya politikasından bahsediyorum. Bir tık daha belirsiz olduğu için Kamala Harris daha piyasa dostu bilinmiyor yani. Veya o daha öyle fiyatlanmıyor söyleyebilirim. Carry hikayesi tekrar geri dönmeye başladı. Yen short diyor millet tekrar. Olacaktı bu zaten. Swing trade deniyor ona yani. Hani zaten olacaktı bu. O yüzden çok orada bir geyik yok. Yani 142'ye gitti. Oradan tekrar 146, 147'ye falan tekrar sattılar şey yeni. Avrupa'ya geçelim abi istersen.
Geçelim abi.
Avrupa'da onların büyümeleri geldi bu hafta.
Enflasyon geldi.
Enflasyon geldi, büyümeleri geldi o abilerin. İngiltere'den de geldi. Beklenti dahilinde 0.6 yıllık, çeyreklik 0.2. Enflasyon bir tık beklentilerin üstünde Fransız enflasyonu. İngiltere'ye bakıyorum. İngiltere'de GDP güzel. Hem yıllık bazda hem çeyreklik bazda güzel. Enflasyon o tarafta düşüyor. İngiltere tarafında düşüyor. Avrupa'da da hedeflerine yaklaşıyor adamlar gün geçtikçe. ECB ne yapara bakıyorum. ECB önceden indirdi biliyorsun. Erken indirdi. Normalde baktığımızda Fed ve Avrupa arasındaki faiz farkı ve enflasyon farkının ima ettiği şey paritenin düşmesi. Ama biz bunu savunmuyorduk. Biz evet, bunu aksi hareket edecek bu.
Sen özellikle savunmuyorsun.
İşaret ettiğimiz yerde 1.08, 1.10 ve belki hatta üstü diyordum ben yani. 1.10'a geldik, 1.11'e geldik hatta şu an.
Bravo vallahi.
Bu arada altında da bir tık korele ya bu iş. Hani oradan da biraz besleniyor. Aa bak bildik falan hikayesi geleceğim. Yani bunun bir benzeri de sterlinde var. Oradaki şey daha açık yani. Daha gözle görülür. Orada da 1.25, 1.26'da falan trade ediyor ama insanlar sterlin dolar için 1.30 1.35'ler, Üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrekte, dördüncü çeyrek gibi fiyatlayalım bunu. Euro sterlin içinde 0.81, 0.82'ler bekliyor. Yani üçlüye baktığımda, yani izleyici şunu almalı. Üçlüye baktığında sterlin, euro ve dolara baktığında sterlin bir tık daha avantajlı. Sonra euro, sonra dolar gibi düşünmek lazım. Bunun bana nasıl bir faydası var diye düşünebilir. Borcun varsa öyle değerlendirebilirsin.
Bravo.
Bu soru bize yılbaşına geliyordu. Paramı dolarda mı tutayım, euroda mı tutayım? Euro'da tutun diyorduk bize. Euro borcunuz varsa kapatın diyorduk veya işte neyse tam tersi. Doğru bir call verdik yani. Onu söyleyebilirim. İngiltere Merkez Bankası da 25 baz puanla Ağustos ayında başlamıştı aslında. Onun faiz indirim beklentileri şeye yakın, Fed'e yakın. Fed ve ECB arasında diyebilirim yani. Onda end up edeceği yer 4.4'ler falan yıl sonunda. 4.3'ler, 4.4'ler falan. Burada sterlin lehine böyle bir tık daha fayda var gibi, pozitif bir fiyatlama olabilir gibi düşünüyorum. Ağustos'un ortasındayız. Kabaca 4,5 ay falan kaldı yani yılın bitmesine. Altınla alakalı birkaç şey söyleyeceğim. Altın 2500 dolara geldi. Biz bundan vazgeçmiştik 3-4 hafta önce şeyden. Bu 2200-2400 rejimi artık belli ki orası çalışmayacak ve bir üst rejime doğru kayıyor demiştik. Bunu hem şeyde söyledik, seminerde söyledik.
Hı hı.
Seminerde söyledik. Hemen parantez. 24 Ağustos'ta Eskişehir'deyiz.
Eskişehir'deyiz.
Senin memleketindeyiz abi.
Evet.
Anemon Otel'deyiz. Buyurun gelin, orada panel gibi oluyor. Geçen yayında da söyledik. İnteraktif oluyor.
Hı hı.
Ya biz kendi öngörülerimizi söylüyoruz. Ali Hoca, ben, Selçuk abi, Barış Bey'e söylüyoruz. Sonra siz de söylüyorsunuz falan.
Çok keyifli bir program oluyor ya.
Evet, çok eğleniyoruz yani. Çıkan insanlar da şey, geri dönüşleri de öyle. Dünya altın konusu çok güzel özetlemiş bu haftanın neler olduğunu falan. Ben de bayağı kopya çektim yani. Diyor ki yani Amerikan şeyi seçimleri var. Önümüzdeki konu. Jackson Hole var. Jackson Hole şey için de önemli tabii, bu Fed toplantısından önce orası.
Faiz indirimi olacak mı olmayacak mı?
Jackson Hole şundan da önemli. Jackson Hole'de normalde bir cacık olmaz baktığında da minnacık bir yer aslında orası. Şu ara merkez bankacılar konuşurlar falan. Ama geçmişte çok insanların dili yandığı için ilk taper tantrum hikayesinin sinyali orada verilmişti 2013'te. Öyle olduğu için her yıl Jackson bir şey olacak mı diye bakıyor yani insanlar. Mesela orası var. Şu Nvidia öncülüğündeki hikaye var. Satış dalgası. Böyle bakıldığında da tabii ki riskli varlıklardan çıkış, faizin düşüyor, insanın tahvil alıyor olması, güvenli varlığa gidiş, altın da orada parlatıyor. Bu arada hani faiz indirimi gelir, beklentiyi al, gerçeği sat hikayesi altında olmayabilir. Çünkü orada satacakları şey hisse. Altın bir tur daha alabilirler.
Tabii.
O yüzden şu an şey nedir? Önden fiyatlıyor da olabilir bunu yani. Bizim orada iki tane kolumuz vardı. Bir tanesi altın sinyalimiz vardı diyelim yani. Fikrimiz vardı. İşlem fikrimiz.
Hı hı.
Bir tanesi altın, diğeri neydi?
Gümüş.
Gümüş. Gümüş. Diğeri gümüştü. Gümüş henüz hala geriden geliyor. Bu arada bir tur gitmişti gelmişti biliyorsun.
Hı hı.
Yani şunu hatırlatayım izleyici. Biz yılbaşında gümüşten bahsederken yılın ortalarına geldiğimizde altın %12 yapmıştı. Gümüş %15 yapmıştı. %16 yapmıştı yılbaşından bu yana. Şimdi altın o farkı bugün %19'a çıkarttı. Gümüş şu an %18'lerde. Altın bölü gümüş rasyosu tekrar altın lehine yükseldi. Bu ne demek? Tekrar mean revert edecekse, ortalamaya dönecekse tekrar gümüş lehine orada piyasa ağzıyla ekmek var demek yani. Hala şey inşa ediyorlar. Long pozisyon inşa ediyorlar vadeli tarafta. ETF'ler de alıyor.
Merkez bankaları
Merkez Bankası geçen hafta söyledik zaten yani.
zaten alıyorlar.
Onu böyle ayda bir falan güncellemek lazım. Çünkü ayda bir geliyor o data. Altın tarafındaki hikayede bir değişiklik yok.
Alır mısın bu seviyeden?
2500'den.
Ha.
Gümüş alırım abi. Bu arada ben gümüş diyorum ama şunu söylemek lazım. Başka metal de bakabilirsiniz yani. Şimdi bakın altın %19 yapmış, %20 hatta. Gümüş %18 yapmış. Platin %-3 yapmış mesela. Paladyum %-14 yapmış. 14 değer kaybetmiş yani. Tabii bunları sadece aynı metal grubu diye düşünmemek lazım, ne olur. Ama şeye bakmak lazım. Görece nerede bir şey varsa daha az, bravo doğru söylüyorsun.
Daha az değerlenme.
Yani daha az bir fiyatlama varsa geriden gelen ata oynamak lazım yani. <clears throat> Sadece şey, değerli metal gibi düşünmeyin onu.
Paladyum mesela.
Orada onun kullanım alanına bakmak lazım işte vesaire falan filan, orada çok şey var.
Hmm.
Oturup üzerine eğilmek lazım. Kriptoya dönebiliriz abi istersen.
Olur.
Ufak ufak. Şimdi bu hareket kriptoda da satış baskısına yol açtı. Bir gitti geldi piyasa. 58 bine düştü. 61.500, 61.600'e bir çıktı. Biz de Ezgi Hanım'la oturuyoruz. Diyorum ki ya çok karışıktı bu hafta kafam. Acaba 65-66'ya gider mi yani? Çok ilginç olur. Dedim enflasyon geldi abi. Sonra satmaya başladılar. <laughs> Dedim ki ya Gökhan maşallah dediğin 10 dakika yaşamadı yani. <laughs> 59 bine falan düştü sonra tekrar. Beklentimi söyleyeyim bu hafta. Bir tur daha yukarı aşağı sıkışmış bir piyasa beklerim yani bu haftada. Yani burada ilginç birkaç tane hikaye var, onu söylemek lazım. Bu hafta Amerika 10.000 tane Bitcoin'i Coinbase'e gönderdi. Bu şeyin paraları biliyorsun. Silk Road'un paraları, İpek Yolu'nun.
Hmm.
Bunlar 10.000 adet Bitcoin. Tabii bu 10.000 adet Bitcoin içerisinde bayağı onlar kirli yani.
Hmm.
Günahkar bir para onlar. Haram bulaşmış. Coinbase'e gönderdi. Bu şu demek. Bunu satacaklar mı acaba orada?
Hmm.
Satacaklar mı demek. İki tane regülasyon haberi var. Yani Türkiye'ye geçiyorum kenara.
Hmm.
Bir tanesi demokratlar böyle bir gaza geldi şu an hazır şeydeyken, iktidardayken. Biz bu kripto bill'ini geçireceğiz dedi. Yani kanunu geçireceğiz Aralık öncesinde dedi.
Hmm.
Diğer haber de şu. Bunun öncesinde Trump, Senatör Cynthia Lummis diye bir arkadaş var. Bununla birlikte Amerika'nın stratejik petrol rezervi gibi ulusal Bitcoin rezervi tutması gerektiğini söylüyor.
Wow.
Trump söylüyor bunu. Abi zaten hükümetin elinde, yani devletin elinde işte bu Silk Road'dan sağdan soldan çarptığı, çöktüğü, <laughs> haram bulaşmış, <laughs> harama karışmış paralar var, Bitcoin'ler var.
Coinler var. <laughs> Haram madenciliği.
Evet, Bitcoin'ler var. Bunlardan bir rezerv yaratmayı söylüyorsuna gidiyor insanların kafası da bu bir tartışma yarattı orada.
Hmm.
Çünkü biz çocuğumuzun geleceğine haram bulaştırmayız <laughs> diyen bir grup çıktı.
Harbi mi ya?
Şaka. Şöyle bir yasa varmış orada yani. Yani fraud'a dokunan paralar satmak zorunda. Tutamaz yani. Devletin kasasında
Kumar parası olmaz.
kumar parası olmaz abi. Öyle diyormuş yani.
Peki sattığında o parayı ne yapıyor?
Sonuçta temiz dolar alıyor abi. Temiz <laughs> yeşil dolar alıyor. Bitcoin'i satıyor.
He, kirli para gidiyor, temizleniyor.
Kirli para gidiyor, evet. Bu arada tabii şeyler var. MicroStrategy'nin Bitcoin alması, işte Goldman'ın o kadar ya biz Bitcoin'e gelecek görmüyoruz, bu aman iyi değil, kötü, tukaka falan derken 11 tane ETF'in içerisinde 7 tanesine yatırım yapmış olması. Öyle haberler var. Bir taraftan da 400 milyon dolar falan yatırım yapmış abiler. Bloomberg'in Bloomberg Crypto diye bir yeri daha var. Haftalık yapıyor abiler. Bu hafta bir dinliyorum. O da sağ olsun çarşamba, perşembe falan tam bizim yayın öncesi oluyor. 7 dakikalık bir yayında bir fikrim oluşmuyor tabii de yani. <laughs> Başka şeyler de okuyoruz. İnsanlar hala şey tarafındalar. Yani bu adaptasyon ve kripto Genele yayılıyor olması hikayesi, blok zincirinin genele yayılıyor olması hikayesinin daha çok başlarındayız insanlar konuşuyor. Hala aynı taraftayız onlarla. Birkaç tane bir analiz var. Bana biraz aylak analist analizi gibi geldi bunlar. Bitcoin vs Gold'un bunu kalkıp şeyle karşılaştırıyorlar. S&P 500 E-mini future'ları var. Onlarla falan karşılaştırıyorlar. Bitcoin'i böyle bir riskli varlık, altında safe haven gibi görüyor. Yani güvenli liman gibi görüyor. Bitcoin'in altın rasyosu şu rakama geldiğinde şu yılda da o rakama gelmişti. O S&P 500'ün şu an 5000 küsurlardan 3900'e gerilemesi lazım falan. Böyle biraz zorlama analizler falan okuyorum. Anlatmayayım ki anlatmadım bu arada. Yani şöyle diyor. Bitcoin ve altın oranı bir proxy'dir artık diyor. Yani Bitcoin daha böyle riskli bir varlık. Altın da altın yani diyor. Dolayısıyla bunun birbirine oranı geçmişte S&P 500 3900 iken de 24'tü. Şimdi de 24 ama şimdi S&P 500 5500'de. Dolayısıyla burada bir köpük var. O kadar olmaması lazım. Basit yani. Bu arada şöyle yorumlanır. S&P 500 oradayken o zaman belki Bitcoin altın oranı Bitcoin lehine artabilir de denenebilir orada.
İşte onu diyecektim.
O yüzden bana biraz şey zorlama bir yorum gibi geldi. Mark Glenn öyle bir abi yapıyor bu işleri. Gökalp abi, Amerika'da faiz indirimi, Civil Engineer. Tanıştım bu çocukla. Kalem gibi çocuk. Tekrar selam gönderiyorum kendisine.
Muhteşem değil mi?
Evet, Trabzon'da tanıştık. Amerika'da faiz indirimi başlayınca altcoin'ler için bir daha iki enflasyon artışına kadar bir rally bekler miyiz? Rally beklemem demiş benim için marketing ya. Bekliyorum, Allah Allah. Hayırdır yani.
<laughs> Niye beklemeyecekmiş?
Beklemem yazmışlar benim için. Bekliyorum. Ben bekliyorum öyle bir şey. Faiz indirim başladığında Eylül ayında bekliyoruz ya hani. Benim beklentim burada böyle bizim trendin kremini yiyeceğimiz vakit Aralık, Ocak falan olacak yani. 2025'e sarkacak yani o iş bence. Yılı bir de şöyle olur şimdi Eylül, Ekim'e falan girecek. Yani yıl sonu hikayesi de başlayacak buna. Ama zaten Aralık'ta zaten trade edilemiyor falan hikayesi var. 1,5-2 ayımız var orada iş yapacak. Bir de benim genelde piyasada gördüğüm, bu çok genel bir şey söylüyorum bu arada. Yani çok çok yanılıyorumdur da muhtemelen yani. Çok hani Gökalp'e özel bir şey bu arada. Benim piyasada gördüğüm yıl içerisinde birçok asette benim ilgilendiğim mesela dolar TL'de mesela işte altında, Bitcoin'de hani bir ya da 1,5 tane majör bir trend oluyor. Büyük bir trend oluyor. Bunu kaçırırsan peşinden kovalamaya çalıştığında para kaybediyorsun. Örnek vereyim mesela dolar 18'den 30'a geldi. Sen 30'da almaya çalış, kaybettin o işte. Zaman maliyeti var o işin yani, anlatabildim mi? Altında sen 1800-1900 o ana şeyi 2400-2300'e kadar kremi süpüremediysen eğer 2350'de 2400'e para kazanayım buradan deal'ına girmeye başlıyorsun. Sıkıntı yani. Bitcoin'de aynı şekilde falan. Yani bana özel bir şey.
Bitcoin'de yaşandı mı sence bu sene?
Büyük bir tane trend yaşandı abi, göstereyim. Altını göstereyim sana. Al, yıla başladık. Mart ayında başlayan trend bak.
Evet. Evet.
Şurayı aldın aldın yani Mart'ta 2000'den 2400'e kadar harekette bunu aldın. Ondan sonrası beyhude. Yani şöyle beyhude para yaparsın da ama ana hikayeyi kaçırmışsındır artık yani. Bitcoin'de de aynısı var. Şubat'ta başlamış 40 binden 60 bine.
Doğru.
Sonra cebelleşiyorsun artık yani uğraş burada hani 55 bine düşsün 59 bine düşsün oradan al. Bir tanecik trend var, anlatabildim mi?
Doğru. Doğru. Bir yerdekini bu trendleri önceden görmek mümkün mü?
Bir yerde sağlam bir tane trend var. Globali okumak lazım orada.
Heh.
Yani globali okumak lazımdan da kastım faizi okumak lazım, doları okumak lazım, işte riskli varlıkları okumak lazım falan.
Fiyatı okumak lazım.
Gel sen S&P'ye bakalım. Aynısı var, görüyor musun?
Evet.
2024'te bak başlamış. 2024'ün girişi 4700'ler.
Evet.
Asıl hikaye buralarda 4600, 4700, 4800'de başlamış. Burada iki tane var bu arada yani. Bir tanesi 4800, 5200, diğeri de 5000. Hadi ona 5100 oraları yakalayamazsın.
Hı.
5000, 5500 hikayesi. İki tane var burada trend.
Doğru.
Uzun, daha uzun kalabilen, hisse tarafında daha uzun oturabilen şeyi de yakalayabilir. 4800'den 5300'e, 5400'e de yakalayabilir.
O müthiş bir şey o da.
Demek istediğim şu, pozisyonun peşinden koşmaya çalışırsanız o artık psikolojinizi ve para yönetiminizi bozmaya başlıyor. Civil Engineer bir tane soru sordu. Burada bambaşka bir şey anlattım sana.
Müthiş bir şey anlattın ama ya.
Gavu ne olacak? Tutalım mı? Demiş biri. Tutun efendim. Gamer Arena'nın token'ı. Kırmızı, sarı, yeşil sepetleri sepet olarak alıyoruz. Aldığımızda hesabımızda sepet olarak neden göremiyoruz? Ayrıca sepet olarak satabiliyor muyuz? Sepet olarak göremiyorsunuz çünkü sepet olarak biz orada alokasyon yapıyoruz ve o kadar aldırtıyoruz size. Onun sepet olarak satmanız başka bir şeye sebep olabilir. Çünkü yani örnek veriyorum mesela siz sepet olarak satmazdan önce çıkmak isteyebilirsiniz o üründen. Sonra sepeti bir daha bozmak isteyebilirsiniz. Sizin sepet için aldığınız Ether'le sizin kendiniz için aldığınız Ether'i bilemeyebiliriz biz yani. Orada böyle biraz kafa karışıklığı oluşturabilir diye alıyoruz ve size bırakıyoruz ama ne zaman sepeti değiştirdiğini söylüyoruz. O kadar habere rağmen BTC hala 60 bin civarında, altcoin'ler 4-5 aydır %50'den fazla düştü. Altcoin yatırımcısı için gerçekten alım fırsatı diyebiliriz. Arkadaşlar şunu ne olur aklınıza sokun. Bu geçmişteki gibi hayda Bitcoin gidecek, altcoin'ler horra, böyle bir şey olmayabilir. Artık o ekmek ve o trend fazla fazla yendi. O trendi kim yendi? Geçen hafta anlattım kimin yediğini o trendi. Şöyle söyleyeyim size. Kabaca 4-5 yıldır likide ettiğiniz paralarla artık paranız kalmadı ve altcoin'e yatırım yapabilecek komünite yok şu an. Öyle bir komünite yok şu an. Altcoin'lerde o kadar bir rally beklemeyin. Tüm altcoin'lerde beklemeyin. Yani seçici olabilir yani. Seçici işte ilk 10, 30 neyse hani oralarda bir şeyler olabilir. Onu zaten ara ara biz söylüyoruz. Berk de söylüyor yani. Veya işte seçili ürün, işte AI ürünü, işte ne bileyim geçmişte şey vardı. Meta ürünleri, Metaverse ürünleri falan vardı yani. Resesyon, seçim belirsizliği, Japonya gibi gündemler varken altcoin'ler derin düşüşler görür müyüz? Zaten göreceğimizi gördük efendim. Furkan Arslan beyefendi. Gümüş bir zamanlar 50 dolarlardaydı. Bir daha o noktayı görebilirim. Gümüşün 50 dolar olduğu zamanlar efendim manipülatif zamanlardı. 50 dolar yapan abiler tarihte 80 küsur yıllarıydı. JP Morgan'la birlikte o Hunt Brothers, Hunt kardeşlerin yaptığı bir hikaye vardı orada. Onu biz fiyat olarak kabul etmiyoruz efendim. O bir fiyat değil. Gümüşte 50 dolar biraz iddialı bir rakam yani. İllikit bir piyasada yapılmış manipülatif bir hareket. Ki gümüşçü olsam olmama rağmen bunu söylüyorum.
Yine yapılabilir mi?
Artık zor. Bu arada şu artık zor diyorum ama ara ara yapılıyor. 2014-2015 yıllarında altında öyle hareketler oldu. Petrolde oldu. Yani ama bir fiyatı 5 katına götürecek hareket 4 katına 5 katına götürecek kadar illikit değil artık piyasalar. Derinleşti. Hakan sormuş. AVAX Arkham VLD için önümüzdeki hafta değerli yorumlarınızı bekliyorum. Merak ediyorum. Yıl sonu ve 2025 ilk yarısı için hedef fiyat verme şansınız olabilir mi? AVAX için söyleyeyim. Arkham ve VLD'yi de yazmış çocuklar sağ olsun. Berk'ten yazdılar sonra ama Berk'ten dinleyin ne olur.
Hı.
Olur mu? AVAX söyleyeyim. AVAX'da şimdi 20 küsur dolarlarda. 20, 21, 22 oralarda falan.
Hı.
Dün çok sevdiğim bir dostuma, bir abime, bir eğitmenime, hocama buralardan AVAX al abi dedim. Daha bir şey söylemeyeyim yani.
Yani.
Buralardan AVAX al dedim. 20-20 dolardan AVAX al dedim.
Sıra benim sorumda. Bakar mısın?
61.500 tepede. Aşağıda da 55.000. 8 mesela.
Tepede 61.500 ama.
Ama geçen hafta şu şerhi koymuştum.
60'ın üstünde kalırsa.
Haftayı orada kapatırsa dedim. <clears throat> Ama haftayı orada kapatmadı. Söyleyeyim nerede kapattığını. Geçtiğimiz hafta dedim ki şu an fiyat 59.400, 60.000, 61.500 oralarda kapatırsa haftaya bir sonraki hafta güzel bir şey görürüz dedim. Kapattığı yer 58.500'dü. Defo ile başladık yani haftaya. Bu hafta 58.000'ler etrafındayız. Bu haftayı da böyle götürüyor. Görüyorsun zaten barın şeyini, saçmalığını görüyorsun.
Hı hı, hı hı, hı.
Bir sonraki hafta bir hareket görebiliriz evet ama şey ne denir, yönü tayin etmek biraz güç. Genel piyasa konjonktüründen baktığımda da gelecek hafta makro verileri düşünüyorum. Piyasanın risk on risk off modunu düşünüyorum. S&P'ye bakalım hadi bir daha. Wow, 5500. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu hareketi bekliyordum ben geçen hafta. Şu barı yapsaydı bu hareketi bekliyordum geçen hafta. S&P 500'ü bir önceki hafta sattılar. Dow'u da bir önceki hafta sattılar. Ama 3 hafta önce bu abiler şeyden all time high'lardan geliyordu. Bitcoin yani kripto para hani okey riskin bir türevi gibi düşün. Onu da o dönemde sattılar. Ama geçtiğimiz hafta S&P 500 ve Dow bu yaralarını recover etti. Bitcoin edemedi. Dolayısıyla bu rüzgarın S&P'deki Dow'daki hareketin yavaşlayacağını düşünüyorum. Bir kere daha all time high görmeyebilirler bu hafta. Öyle bir dinamik yok. Bitcoin'in alış yönünde çok heyecanlanmamamız gereken ama pozitif bir fiyatlama içerisinde olmasını beklerim.
24'ünde Eskişehir'deyiz. Bir kez daha hatırlatalım.
24'ünde Eskişehir'deyiz abi, evet.
Güzel bir panel olacak diye düşünüyorum.
Yeni motoruna gelirsin artık.
Yeni motor, sen gelecek misin motorla?
Hayır. Sorumluluklarım var.
Sen yeni motorun, yeni motorun diyorsun da.
Sorumlulukları olan ciddiyet sahibi bir iş adamıyım abi.
Evet.
Ben öyle motorla falan Eskişehir'e gitmem.
Gitme. Ben tüm sorumsuzluğumla. <laughs>
Bursa'ya giderim. <laughs> Bursa'ya giderim. Bursa'ya giderim deyip tek motorla Telmaş'a bir uçak uçuruyorum falan.
Bursa'ya, evet. Tabii. Çok teşekkür ediyoruz.
İyi hafta sonu herkese.
İyi hafta sonları, iyi pazarlar.
Bye.